Öldükten sonra ruha ne olduğu, ruhun nereye gittiği, beden ile irtibatının devam edip etmediği, ölenin sadece beden mi yoksa hem ruh hem de beden olup olamayacağı, işte ölü ruhun dirilerle görüşüp görüşemeyeceği gibi hususlar insanoğlunun gerçekten çok merak ettiği gizemli konular. Bu gizemli konulara biz cevabımızı ayet ve hadislerle vereceğiz. Özellikle de sahih hadislerle vermek istiyoruz. Bunların başında birçok kişiden rivayet edilen Resulullah'ın Bedir Savaşı sonrasında müşriklerin ölüleri başına geçip onlara isimleriyle seslenerek Rabbinizin size vaadini gördünüz mü diye söylemesi. Bunu duyan Hazreti Ömer, ölüler ile mi konuşuyorsun ya Resulallah diye bir soru soruyor. Peygamberimiz de şöyle bir açıklama yapıyor. Siz onlardan daha iyi duyamazsınız ama onlar cevap veremezler diye bir açıklama yapıyor Peygamberimiz. Sahih kabul edilen bir hadis bu ve birçok sahabe tarafından rivayet edilen bir hadis. Yine başka bir hadiste ey müminler topluluğu, Allah'ın selamı üzerinize olsun şeklinde Peygamber Efendimiz mezarlığa girip mümin mezarlarının başında bu şekilde selam veriyor. Bu sahih hadisler ölülerin bizi işittiklerini gösterir. Bizim göremediğimiz bir yerden, bizim onları göremediğimiz bir yerden bizi gördüklerini, işittiklerini gösterir. Yine başka rivayetlerden de anladığımız kadarıyla ölüler yakınlarının ve dostlarının yaptıklarını, yaşadıklarını veya neler yaşayacaklarını bilebiliyorlar ve uyarıcı haberler de verebiliyorlar. Önemli sahabelerden Abdullah bin Revaha'nın Ensardan bir akrabası şöyle dua ediyor. Ey Allah'ım, Abdullah bin Revaha'nın yanında yüzümüzü kızartacak davranışlardan sana sığınırım. Yani vefat eden Abdullah bin Revaha'nın arkasına akrabası bu şekilde dua ediyor. Yani sahabe terbiyesi almış insanlar bu şekilde davranıyorlar. Yine iki kardeş sahabenin hikayesi var. Sa'b bin Cüsame ile Avf bin Malik isimli sahabeler kardeşler. Ve Sa'b Avf'a diyor ki kim önce ölürse rüyada görünsün diğerine. Bu şekilde bir anlaşma sunuyor. Kardeş diyor ki Avf, bu olabilir mi Sa'b? Sa'b da evet olabilir diye cevap veriyor ve önce ölen Sa'b oluyor. Avf rüyasında Sa'b'ın kendine doğru geldiğini görüyor ve ey kardeşim nasıl bir muamele gördün diye bir soru soruyor. Sa'b'ın verdiği cevap ise şu. Birçok felaketten sonra affolunduk.
Daha sonrasında tabii sohbetlere devam ediyor rüya esnasında. Avf, Sahap'ın boynunda siyah bir parlaklık görünce boynundaki nedir diye soruyor. Sahap da şöyle cevaplıyor. Falanca işte Yahudi'den aldığım 10 dinar. Şimdi diyor dinarlar benim dolabımda. Onları diyor al, onları Yahudi'ye verin. Ve devamında da şöyle söylüyor kardeşine Sahap. İnanır mısın kardeşim? Ölümümden sonra evimizde meydana gelen her şeyi biliyorum. Bize ulaştırılıyor. Mesela bizim kedi şu kadar gün önce öldü. Kızım da 6 ay içerisinde ölecek. Ona güzel davranın. Avf sabah olunca hemen kardeşinin evine gidiyor ve 10 dinarı bahsettiği yerde buluyor ve hemen Yahudi'ye doğru yol alıyor. Yahudi'ye Sahab'ın sana borcu var mı diye soruyor. Yahudi ise şöyle cevap veriyor. Allah Sahab'a acısın. O peygamberinizin seçkin ashabındandı. Borcu o kadar önemli değil. Avf ise ne kadar borcu vardı diye sorunca Yahudi madem söyleyeyim 10 dinar borç vermiştim der. Avf bunu anlatırken vallahi bu aynen dediğin gibi oldu Sahap kardeşim diyor. Ve ilk gerçekleşen birinci haber gerçekleşiyor. Birinci haberin gerçekliği doğrulanıyor. Ve devamında tekrar ailesinin yanına gidiyor Avf. Sahab'ın ailesinin yanına gidiyor ve Sahab'ın ölümünden sonra başınızdan hani neler geçti diye soruyor ve söyledikleri arasında birkaç gün önce kedimiz öldü diyor. İkinci haber de gerçekleşiyor. Üçüncü haber için Avf kız yeğenim nerede diye soruyor. Şu anda oynuyor deyince çocuğun yanına gidip başını okşuyor, ateşine bakıyor ve çocuğa ateşin yüksek olduğunu fark edince çocuğa iyi davranın diye aileyi uyarıyor. Üçüncü haber de şu şekilde gerçekleşiyor. Çocuk 6 ay sonra vefat ediyor. Şimdi Peygamberimizin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki sahabesi hakkında geçen bu olayda vefat eden kimsenin manevi derecesine bağlı olarak belki de hayattaki aile ve dostlarının yaşantısı hakkında bilgiler ve haberler verebildiğini görebiliyoruz biz buradan. Yani öldükten sonraki yaşam hakkında yaşanan bu tecrübeler bize bir şeyler öğretiyor. Tabii ayet ve hadislerin zaten bize yapmış olduğu açıklamalar var. Yine berzah kelimesinin aslında nereden geldiğini de değinmemiz gerekirdi. Berzah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de Mü'minun Suresi 100. ayette geçer. Ve ayeti okuyorum. Nihayet onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni dünyaya geri gönderiniz ki terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım der. Hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar devam edecek, dönmelerine engel bir perde, berzah vardır. Bu ayette berzah kelimesi perde, engel anlamında kullanılıyor. Dilimize direkt Arapçadan Türkçe'ye berzah olarak geçmiş, perde, engel gibi bir anlamı var. Boyut farklılığını ifade ediyor. Yine berzah hayatı hakkında, kabir hayatı hakkında diğer ayetlere değinelim. En'am suresi 93. ayet var mesela. Haydi canlarınızı çıkarın. Allah'a gerçek olmayanı söylemenizden ve onun ayetlerine karşı büyüklük taslamanızdan ötürü bugün alçaklık azabıyla çarpılacaksınız. Şimdi bu ayette zalimlere hitap eden bir ayet ve ölüm anlarında hitap ediliyor. Dünya hayatının bitimine kadar azapları eğer gecikmiş olsaydı, yani ölüm sonrasında bir kabir sorgulaması ya da işte bir tür cezalandırma, cehennem olmasa bile tabii ki bir tür cezalandırma olmasaydı bugün cezalandırılacaksınız denmezdi. Hani dünya hayatının bitiminden sonra cezalandırılacaksınız denirdi. Bu da yine ruhun vefat ettikten sonra kıyamete kadarki süreçte farklı bir boyutta yaşadığını gösteren bir ayet. Gafir suresi 45. ayette de Firavun ailesini azabın en kötüsü kuşattı. Kıyamete kadar ateş sabah akşam onlara sunulur. Kıyamet kopunca da Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denir. Bu ayette de yine çok açık bir şekilde yani kabir hayatından bahsediliyor. Yine bir başka ayette Vakıa suresi 83-96. ayetlerde ya can boğaza dayandığı zaman işte o zaman bakar durursunuz. Biz ona sizden daha yakınız fakat siz göremezsiniz. Eğer öldükten sonra cezalandırılmayacak iseniz çıkmakta olan canınızı geri döndürsenize. O can Allah'a yaklaştırılanlardan ise ona rahatlık, güzel rızık ve nimet cenneti var. Eğer o defteri sağ tarafından verilen sağcılardan ise ey sağdaki sana selam olsun, sana selam var. Ama yalanlayıcı sapkınlardan ise kaynar sudan bir ziyafet ile cehenneme atımı var. Kesin gerçek budur işte. Öyleyse büyük Rabbinin adını tesbih et. Yine bu ayette de Allah-u Teala hani kıyamette insanın kategorize edilmiş olduğu manevi dereceler var. Fakat bu ayette de ölüm anında da ruhların durumunu anlatan bir üç kategoriye bölünmüşlük var. Yani Allah'a yakın olanlar, deftere sağ tarafından verilenler, bir de sapkın olanlar diye üçe ayırmış. Ölen ruhun da manevi derecesine göre ayrıldığını anlıyoruz buradan. Yine Fecr Suresi 27. ayette ise ey mütmain olan nefis, Rabbine sen ondan, o da senden razı olarak dön. Kullarım arasına katıl ve cennetime gir buyurulmaktadır.
Burada da ruha hitap ediliyor ve mutmain olan nefise hitap ediliyor. Ölüm anında hitap edildiği düşünülüyor ve ölüm anında hani sen Rabbinden razı, o da senden razı olarak dön ve kullarım arasına katıl, cennetime gir şeklinde buyurulması, ölüm anında cennetime gir denilmesi. Bu da kabir hayatının, belki hani Peygamber Efendimizin kabir cennetten bir bahçe veya cehennemden bir çukur olabilir hadisiyle aynı anlamlara geliyor bu ayet-i kerimede. Resulullah da bu ayeti sen ondan razı olarak o da senden razı olmuş olarak çık denir şeklinde yorumlamış. Yani Peygamberimizden gelen rivayette ayet bu şekilde yorumlanıyor ve ölüm anında Allah-u Teala'nın mutmain olan nefsi özellikle, hani nefsin mertebelerinde yine ayrı bir derste işleyelim. Mutmain olan nefsi Allah-u Teala çok fazla değer veriyor ve bu şekilde bir hitapta bulunuyor. Zümer suresi 42. ayette ise Allah kişinin ruhunu ya ölümü anında alır ya da uykusunda. Ölümünü murad ettiği kişinin ruhunu tutarken uykudakinin ruhunu muayyen bir zamana kadar salıverir. Düşünenler için bunda birçok ibret vardır. Bu ayet-i kerimede ölen ruhlar ile uyku nedeniyle bedenden ayrılan ruhların aynı boyuta gittiklerine dair işaretler veriyor. Özellikle İbn Abbas'tan gelen bir hadiste ayetle ilgili şunlar naklediliyor. Uykuda dirilerin, yani Peygamber Efendimizin sözleri naklediliyor. Uykuda dirilerin ruhlarıyla ölülerin ruhlarını Allah-u Teala tutar. Dirilerin ruhlarını bedenlerine geri gönderirken ölülerin ruhlarını tutmaya devam eder. Hazreti Ali şöyle bir açıklama yapıyor. Allah buyuruyor ki, Allah vadesi gelmiş insanla uykusunda ölmeyen insanların ruhlarını alır, ölümünü murad ettiği kişinin ruhunu tutar, diğerini ise belirli bir güne kadar salıverir. Uykuda ruhlar semaya çıkarılır, semada gördüğü rüyalar gerçektir. Ruhlar cesetlerine inerlerken şeytan musallat olur, gördükleri şeyi yalanlarlar. Bu esnada gördüğü rüyalarsa batıl rüyalardır. Burada da dirilerin ruhlarının uyuduklarında işte arşa çıktığı, semaya çıktığı, semadan dönerken belki şeytan tarafından sahte rüyalarla kandırıldığını hani ifade ediyor. Hazreti Ali'nin ayeti bu şekilde yorumladığını duyan Hazreti Ömer, işte Ebu Derda ve Safvan bin Amr bu şekilde hani rivayet ediyor Hazreti Ali'nin bu açıklamasını. Ölü ruhlarla diri ruhların bir araya geldiğini, fakat dirilerin ruhlarının uyanmak üzere tekrar bedenlerine geri döndürüldüğünü buradan anlıyoruz.
Bera bin Azib hadisi var özellikle. Resulullah ruhun ölü bedene dönmesiyle ilgili olarak şöyle bir bilgi veriyor. Yani öldükten sonra ruhun tekrar hani bedene dönüp dönmeyeceği hakkında. Bera bin Azib anlatıyor. Baki el Garbat'ta bir cenazedeydik. Resulullah geldi ve biz de sanki başımızda kuş varmış gibi onun ölü defnetmesini seyrediyorduk. Araplar bu ifadeyi kullanıyorlar. Yani özellikle sahabelerden bu ifadeyi duyuyoruz. Başımızda kuş varmış. Yani çok aşırı dikkatli bir şekilde Hazreti Peygamber'i dinliyorduk ya da Hazreti Peygamber'i gözlemliyorduk, seyrediyorduk şeklinde rivayetler oluyor. Üç defa Peygamberimiz kabir azabından Allah'a sığınırız buyurdu ve kul dünyadan ayrılıp ahirete göçerken yüzleri güneş gibi parlayan melekler semadan inerler ve görebildiği kadar çok melek etrafını çevrilir. Sonra ölüm meleği gelir ve ey hoş nefis, Allah'ın mağfiret ve rızasıyla bedenden çık der. Ruhun bedenden ayrılışı kaptan suyun damlaması gibi olur. Ruhu bedenden alınınca hemen diğer melekler de gelerek bedeninin bulunduğu mis gibi kokan bir kefen içerisine koyarlar. Şimdi ölü yerin üzerinde mis gibi kokan bir koku kaynağıdır. Bunu alıp semaya çıkartırlarken onu gören melekler bu güzel kokulu ruh nedir derler. Melekler de dünyada bilinen en güzel ismiyle filancanın oğlu filandır derler. Dünya semasına varınca sema kapıları açılır. Allah'ın seçkin melekleri her semada onu karşılarlar. Bu şekilde Allah'ın bulunduğu semaya kadar çıkar. Mutlu bir <clears throat> ruhun geldiğini gören Yüce Allah bunu İlliyun cennetine girecekler arasına yazın. Sonra da arza gönderin. Yani yere, tekrar yeryüzüne gönderin. İnsanları arzdan yarattım. Oraya göndereceğim. Sonunda da oradan yeniden alacağım der. Ruh bedene dönünce iki melek gelir ve Rabbin kimdir derler. Adam Rabbim Allah'tır. Melekler dinin nedir? Adam dinim İslam. Melekler bu adam hakkında ne biliyorsun? Adam Allah'ın kitabını okudum. Ona iman ederek onu doğruladım der. Karşılıklı bu kısa konuşmadan sonra biri semadan çağırmaya başlar. Kulum beni doğrulamıştır. Onun için cennetten bir köşe döşeyin ve cennetin bir kapısını ona açın. Sonra cennetten mis gibi kokular getirilir ve kabri gözünün görebileceği son noktaya kadar genişletilir. Güzel yüzlü, güzel elbiseli ve hoş kokulu bir adam gelerek vaad olunduğun bugünkü mutluluğunu müjdelerim der. Adam sorar, sen kimsin? Yüzünde hayırlı bir kişilik var der. Gelen kişi ben senin güzel amelinim der demez ölü, Allah'ım kıyameti kopar da ehlime ve malıma döneyim der. Kafir bir kimse dünyadan ayrılıp ahirete intikal edeceği zaman da yanlarında böyle siyah yüzlü melekler gelip etrafını kuşatırlar. Sonra ölüm meleği gelir ve ey pis nefis, Allah'ın gazabıyla bedenden çık der. Cesedi yarılır ve Nefsini kötü bir giysi içine koyarlar. Nefisten yeryüzündeki kötü kokulardan daha pis bir koku yayılır. Nefsi yukarı çıkarken onu gören melekler bu pis ruh kimin derler. Dünyada tanınan en kötü ismiyle filancının oğlu filancıdır. Aslında yaptıklarıyla da isimlendiriliyor olabilir. Burada dünya semasına çıkan nefis biraz daha çıkmak istese de sema kapıları ona açılmaz ve buraya kadar <clears throat> nefsin karşılaşacağı hususları anlattıktan sonra Resulullah şu ayeti okur. Onlara sema kapıları açılmaz ve deve iğnenin deliğinden geçene kadar da cennete giremezler. Allah-u Teala bu ruhun cehennemliklerden yazılmasını emreder. Ruh çok uzaklara atılır dedikten sonra da kim Allah'a şirk koşarsa sanki o gökten düşmüş de kuşlar kapışıyor ya ya da rüzgar onu uzak yerlere götürüyor ayetini okur. Ruh bedene dönünce iki melek gelir ve Rabbin kim der. Adam ha ha bilmiyorum der ve melekler peki size peygamber olarak gelen şu kişiyi tanıyor musun derler. Adam ha onu da bilmiyorum deyince biri semadan çağırır. Kulumu yalanlayan şu adama cehennemden bir köşe verin, cehennemden bir kapı açın kabrine. Cehennemin sıcak ve ateşi kabrine ulaşır ve bir derecede kemikleri birbirine gelecek derecede kabri daralır. Çirkin yüzlü, pis elbiseli ve pis kokulu biri gelerek vaad olunduğum bu kötü günde seni müjdelerim der. Kabirdeki sen kimsin? Yüzünde kötü bir haber getiren kişilik okunuyor. O ben senin kötü amelinim deyince kabirdeki de Allah'ım kıyameti koparma diye haykırır. Hadisi Ahmet bin Hanbel, Ebu Davud rivayet ediyor. İbn-i Mace ile Nesai yalnızca hani ilk baştaki kısmını rivayet ediyor. Yine Ebu Avane İsferani'nin de sahihinde geçiyor. Sahih kabul edilen bir hadis ve kabir hayatından bahseden sahih hadislerden ve az önce okuduğumuz ayetlerden anlıyoruz ki vefat eden kişinin ruhunun yaşayacağı bazı aşamalar var. İşte ruh arşa çıkıyor, Allah-u Teala ile görüşüyor, tekrar kabriyle bağlantılı bir şekilde farklı berzah hayatında yaşıyor. Bera bin Azib hadisi de, yani son okuduğumuz ayrıntılı hadis de birçok sahih hadis kitabında geçiyor.